Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki başına bekleme. Aramaz gururundan seni çok sevse de her şeye sahip olabilirsin ama Aşkımız servettir bilmelisin Hala beni seviyorsun bunu sen de biliyorsun Niye beni aramıyorsun Ben seni bir anlık değil bir ömür boyu ararım gururum umrumda değil Hala beni seviyorsun bunu sen de biliyorsun Niye beni aramıyorsun Ben seni bir anlık değil bir ömür boyu ararım Gururum umrumda değil Telefonun başında çaresiz bekliyorum Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum Yüreğim diyor ki Başına bekleme aramaz gururundan Seni çok sevse de her şeye sahip olabilirim. Sinan'ma ama Aşkımız servettir bilmelisin Hala beni seviyor musun? Bunu sen de biliyorsun Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil Bir ömür boyu ararım gururum umrumda değil Hala beni seviyorsun bunu sen de biliyorsun Niye beni aramıyorsun Ben seni bir anlık değil bir ömür boyu ararım gururum Umrum 我的雨。Holiday.